Herkese merhaba. Google'da görüntülü reklam nasıl oluşturmalıyız? Bunu göstereceğim. Önemli noktaları anlatırken hedef kitle, konu, anahtar kelime ve reklam gösterilen siteler gibi püf noktaları da konuşmuş olacağız. Haydi başlayalım. Yeni kampanya oluştur diyorum. Hedefimi seçmeliyim. Kampanyaya bir hedef vermem lazım. Satış mı, potansiyel müşterilere ulaşmak mı, web sitesi trafiği mi gibi buradan benimle alakalı olan, sektörümle alakalı olan bir hedef seçmeliyim. Satışı seçiyorum. Sonrasında ise dönüşüm vermem gerekiyor reklama. Bu dönüşümle reklama verdiğim hedefi Google'a dönüşüm olup olmadığını bildiririm. Yani ben sana bir hedef verdim ama bu hedef başarıya ulaştı mı, ulaşmadı mı gibi reklam performansını iyileştirebilirim. Bu kampanyamın hedefi satış olduğu için satışla alakalı oluşturmuş olduğum satın alma işlemleri dönüşümünü bağlıyorum. Diğerlerini kaldırıyorum. Devam diyorum. Görüntülü reklam ağını seçiyorum. Web sitenin ismini yazıyorum. Kampanyama bir isim vermeliyim. Vereceğim isim daha sonra analiz edeceğim için anlamlı olmalı ve bana bir şeyler ifade etmeli. Bu yüzden kampanyanın ismini verirken lütfen kendinize bir anlam ifade edecek isim seçin. Devam diyorum. Ülkeyi seçiyorum. İstersem belli bir bölgeyi seçebilirim ya da tüm ülkeleri hedefleyebilirim. Bu çok anlamlı olmaz tabii. Biz Türkiye'de satış yapıyorsak Türkiye'yi seçmeliyiz. Ya da yurt dışına satış yapacaksak o ülkeyi seçebiliriz. Örneğin Almanya gibi. Daha sonra şimdilik kapatalım ve Türkiye'yi hedefleyelim. Daha sonra alttan mutlaka varlığı seçelim. Yani o bölgede bulunan veya düzenli olarak bu bölgeye giden kullanıcıları seçelim. Yani biz Türkiye'ye satış yapıyorsak Türkiye'ye ilgi duyan yabancı ülkelerde yaşayan kitleye reklam çıkmayalım. Ama bu buraya geliyorsa reklamımızı doğal olarak görecektir. İstersem tüm dilleri seçebilirim. İstersem de bilgisayar dili veya telefon, tablet dili, Türkçe, İngilizce gibi dilleri tercih eden kullanıcıları hedefleyebilirim. Diğer ayarlar diyorum. Kampanyayı optimize et seçeneğini aktifte tutuyorum. Belli bir günde veya günlerde, belli saatlerde reklamımı gösterebilirim. Tekrar diğer ayarlara geliyorum. Cihaz ayarlarında istersem tüm cihazları hedefleyebilirken belli cihazlarda reklamlarımı gösterebilirim. Belli işletim sistemine sahip kullanıcıları hedefleyebilirim. Belli cihaz modellerini, belli telefon ağlarını, kablosuz ağı, Turkcell, Vodafone, Türk Telekom gibi ağları hedefleyebilirim. Diğer ayarlar diyorum.
İstersem de reklam içerisinde ürün gruplarını gösterebilirim. Eğer buradan bir feed'i seçersem ürün gruplarını görüntülü reklamlarda gösterebilirim. Ürünlerimi reklamlarda nasıl göstereceğim derseniz de Google Merchant Center'a üye olup ürün feed'ini Merchant Center'a yüklemelisiniz. Daha sonra Merchant Center'la Google Ads panelinizi bağlarsanız burada feed'iniz gözükecektir. Bununla alakalı videolarım kanalımda var. Onları incelemenizi tavsiye ederim. İstersem filtre vererek belli ürün gruplarını, filtre yok dersem de tüm ürün gruplarını reklamda gösterebilirim. Diğer ayarlar demeye devam ediyorum. Başlangıç bitiş tarihi seçebileceğim gibi burada olan içeriklerden hariç tut diyebilirim. Sonraki diyorum. Kampanyama bir bütçe veriyorum. İstersen bu bütçeyi dönüşüm sayısını arttırma, dönüşüm değerini arttırma ya da gösterim başına ödemeler yapabilirim. Yani gösterim başına ben 1000 gösterim başına 5 TL ödemek istiyorum gibi teklifte bulunabilirsiniz. Biz reklamlarımızda dönüşüm hedeflediğimiz için dönüşümleri veya dönüşüm değerini seçmemiz daha doğru olur. Dönüşümleri seçip devam diyorum. Hedefleme ekleme konusu burası biraz detaylı. Kitle segmentlerinden istersem burada kitle yöneticisinden yeni bir segment oluşturabilirim ve oluşturduğum segmentleri bu alanda kullanabilirim. Ya da göz at deyip belli ilgi alanlarında olan kullanıcıları hedefleyebilirim. Bakın burada ilgi alanlarından alışveriş tutkunları, işte bankacılık, haber, medya, seyahat gibi ilgi alanları olan kullanıcılar mevcut. Burada bizimle alakalı hedef kitleler mevcutsa seçim yapabiliriz. Devam ediyorum. Demografi bölümünde kadın, erkek, cinsiyeti bilinmeyen, yani cinsiyeti bilinmeyen derken Google'a cinsiyetini belirtmemiş kullanıcılar, yaş aralığı ya da yaş aralığı bilinmeyen, ebeveynlik durumu ya da bilinmeyen kullanıcıları ayrı ayrı hedefleyebileceğim gibi hepsini bir grupta toplayabilirim. Hedefleme eklemeye devam ediyorum. Alakalı anahtar kelimeleri burada seçebilirim. Örneğin telefon aksesuarları, cep telefonu aksesuarları gibi. Burada şuna dikkat etmem gerekiyor. Yukarıdaki hedeflerle uyuşan, aynı zamanda bu anahtar kelimeleri aramış kitleleri mi ben hedefliyorum, yoksa hepsini birden ayrı ayrı mı hedefleyeceğim? Hangisini istiyorsak burada onu seçmeliyiz. Kitle seçersek hem hedef kitlelerle eşleşen hem de bu anahtar kelimeleri aramış olan kullanıcılara reklam gösteririz. İçerik seçersek sadece bu anahtar kelimelerle alakalı web sayfaları, uygulamalar, videolarda reklamlarımız gözükür. Hedefleme eklemeye devam ediyorum.
Konular. Burası da yine detaylı. Konuları şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Burada seçeceğimiz konularla hedef kitlemizi daha da daraltıyoruz. Ben haberle alakalı konu seçersem reklamlarım Habertürk, MyNet gibi sitelerde gözükecektir. Bu da reklamı daha da daraltmak anlamına geliyor. Eğer ki biz spesifik bir kitleyi hedeflemiyorsak bu alanı boş bırakabiliriz. Kısacası hedef kitleyi daraltmak istemiyorsak bu alanı boş bırakmalıyız. Hedefleme eklemeye devam ediyorum. İstersen belli bir URL ya da URL listeleri vererek reklamın nerelerde gösterilmesi gerektiğini belirleyebilirim. Göz at diyerek web siteleri, YouTube kanalları, YouTube videoları, uygulamalar ya da uygulamaların kategorilerinde reklamlarımı gösterebilirim. Bakın uygulama kategorilerinde App Store kategorileri veya Google Play kategorileri mevcut. Sonraki diyorum. Nihai URL'imi yapıştırmıştım zaten. Web sitenin işletme adını yazıyorum. Birden fazla resim mutlaka eklemeliyim. Daha fazla resim eklersek daha iyi sonuçlar elde edebiliriz. Tabii ki de reklamlarımızın görselleri bir şeyler anlatmalı, kullanıcıyı siteye çekmeli. Logomuzu ekliyoruz. Videolarda da öneriler 30 saniye yatay veya dikey olacak şekilde. Başlık ekleyebiliriz. Birden fazla başlık eklemek daha sağlıklı sonuçlar verir. Eğer başlık üretemiyorsanız yapay zeka araçlarından Google Bard, ChatGPT gibi yapay zeka sitelerini kullanabilirsiniz. Uzun başlık ekliyoruz. Açıklama yine birden fazla ekleyelim. Maksimum şu anda 5 tane eklenebiliyor. Siz 5 açıklamayı da mutlaka doldurun. Ve bu açıklamalar unutmayın ki kullanıcıyı siteye çekmeye yönelik olmalı. Diğer seçeneklere tıklıyorum. Dinamik reklam seçenekleri ekleyebilirim. Nedir bu dinamik reklam seçenekleri? Fiyata ön bir açıklama yazabilirim. Kısa süreli, en iyi fiyat gibi fiyatın önünde gözükecek bir açıklama. Tanıtım yazısı, varsa bir promosyon, bunu anlatan bir metin buraya ekleyebilirim. Harekete geçirici mesaj, otomatikte bırakmayalım. Biz ürünle alakalı bir web sitesi olduğu için, bir satış gerçekleştirdiğimiz için satın alını seçebiliriz. Hangi dilde kullanıcının karşısına çıkacağını buradan seçebilirim. Sonraki diyorum. Detayları inceleyip kampanyayı yayınla diyorum. Evet, kampanyamız yayınlandı arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamı için beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Instagram kanalı açtım. Yeni bir hesap. Instagram'da da büyümeyi hedefliyorum. Orada da kısa ve etkili videolar paylaşıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.